Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Han kanaldan Oğuzhan.
Ben Gitarist T V'den Kaan.
Ben takım elbise oyuncudan Samet.
Ben Eso'dan Esat.
Bugün birlikte What the Box diyeceğiz. Kutu ne? Kutu ne? Esat kutu ne?
Kutu lan.
Ne?
Kutu ne lan?
Kutu ne oğlum? Lan kutuyu bilen var mı?
Kutu bizim hayatımızda olmayan bir şey. Kutu ne lan?
Kutu ne de? Şey oynayacağız. E, bayrak kapmaca oynayacağız. Capture the flag. Böyle bantlarımız var. Geliyoruz bunları alıyoruz. Koli bantlarını.
Aynen.
Rakibin koli bandını alacağız ve kendi tarafımızdaki bandı getireceğiz.
Aynen öyle. Çok güzel açıkladın kardeşim.
Lan bu düşman gibi geldi.
Tebrik.
Heh, değilmiş.
Kanka bu alan yalnız...
İstiyorsanız. Evet kanka.
Heh, söyle.
Sen söyle.
Söyle söyle kanka. <laughs> Çok büyük.
Ka- Aynen abi çok büyük ve evet kırmızıların yerini daha yeni buldum.
Alan çok büyük.
Hop. Şöyle kamuflaj ola ola ilerleyebilirsiniz oyunda. Lay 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 lay.
Buldun mu kanka?
Diğer kutuların arasına karış olsun.
Kaan abi taktik verme.
Kanka vallahi ağrıyorum. Aynı şeyi ben de yapıyorum da sorun değil zaten. Oğlum ne?
Öğrenmeye çalışıyoruz zaten ya.
Eso nerede abi bunların şeyi?
Bilmiyorum ki kanka, arıyorum ben de.
Vallahi ben de arıyorum abi.
Şurası galiba. Evet şurası. Burada bir...
Abi
Samet çok güzel.
Buldum abi.
nasıl iki?
Al.
Abi kaçıyorlar.
Tamam kanka.
Samet defans.
Ne abi kaçıyor? İkisi birden de aldı.
Hadi olsun.
Esat çok yavaş geliyor oğlum.
Kanka ben seni koruyacağım da.
Tamam bro.
Kaan bizi bulamadı daha çünkü.
Kaan kamuflaj oluyor.
Kaan abi.
Bizim orada kamuflaj olmuş olabilir.
Olsun kanka. Dur bekle. Ben önden bir basıyorum.
Ama o kadar riske girmez gitarist T V abi.
Bizim yer neredeydi oğlum, hatırlıyor musun?
Kanka sol sola dön. Heh. Sağa dön abi oradan da. Evet ilk bayrağı götüreceğiz sanırım.
Heh.
Çok az bir şey kaldı çünkü. Heyecan dolu anlar. Esat orada mı?
Şu an kesin. Gel abi gel. Çabuk koy.
Esat bizimkini almışlar.
Ana.
Esat, Esat akı yok.
<laughs>
Akı yok Esat. Kanka git saldır ben pusu yapıyorum.
E, ne olacak ki şimdi? Oğuz sen saklan. Dur dur. Şeyi buldum.
Esat şey o Samet git öldür abi.
Lan vuramıyorum. Heh. Samet pat.
Abi bu.
Esat hadi abi.
Arıyorum Oğuz sen saklan.
Abi kendi bölgesindedir Esat, ben sana söyleyeyim.
Koy abi şuraya.
Koyamaz oğlum, koyamaz.
Koyamam.
Sen,
Gitmen lazım.
Koyamaz oğlum.
senin bandaj yerinde olmadan koyamaz.
Bu arada çok az bir süre kaldı.
Gidip onu, onu öldürüp bayrağı alman lazım Samet.
Tamam bu arada, bu arada yerini ifşa etti zaten Samet de.
Tamam başlangıçtaymış. Hadi Esat.
Oğuz koy.
Hayır! Samet!
Koy Oğuz. Koy Oğuz.
Samet!
Koyduk güzelce. bir sıfır öndeyiz şu anda. Samet eyvallah kardeşim.
E oğlum bunları bize söylemiyorsunuz ki.
Samet mükemmel ifşa etti.
Hiç bilmiyorduk ki biz bunları.
Oo.
Oynamış oynamış gelmişler.
Oğuz bayrağı konu. Koru.
Samet bayrağımızı aldılar oğlum.
Kaan abi. La siz kimsiniz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Oğlum bayrağımızı aldılar götürüyorlar ya. Kutu elimle ne yapmamı bekliyorsun Samet?
Oğuz gitti bayrak.
Biliyorum bro. Rahat ol bir.
Heh. Kanka ne bileyim görmedim zannettim.
Kanka Kaan da burada kanka.
Kanka geliyorum. Kanka. Kanka vur şunu, vur şunu. Lan vuramıyorum.
Kanka bırak bana bırak.
Gel.
Bıçak çektim.
Tamam.
Git sen git.
Gidiyorum.
Tamam.
Tamam. Hop iki sıfır.
iki sıfır. İkinci bayrağı da koyduk güzelce Esat'la birlikte. Oğlum çok eğlenceli ya. <laughs>
Acayip güzel lan.
Oğlum size eğlenceli.
<laughs> Aynen biz.
Ben hiç eğlenmiyorum.
Geliyor.
Yeniliyoruz.
Arkamdaki bir git.
Lan Samet bir arkana bak lan.
Arkamdaki bir git. Abi bu ne ya? Mermi mi değiştiriyor? Ne yapılıyor?
<laughs> Gel Samet.
Esat şey Samet çözemedi abi oyunu.
Aynen.
Ya eğim biraz.
Şu anda iki dakika oynuyor.
Ama eğlenceli.
Yeni oynuyor.
Küçük küçük bir oyuna göre çok eğlenceli.
Kesinlikle abi. Oğuz gitti.
Aa bana tek attı.
Aha.
Abi gidiyor, yemin ediyorum gidiyor şu anda. Evet, elimi bıçak çektim. Biraz daha hızlı koşuyor bildiğim kadarıyla karakterimiz.
Oğuz bul onu.
Gitaristv.
Aldım ben onlara şeyi, bul onu.
Bir tane daha vurdum, Esat öldü.
Süper, geliyorum abi. Zaten kazandık kanka, bitiyor dakika.
Gel abi. Aynen, saniye olarak da bitiyor. Demek ki iki sıfır biz kazandık. Sayacak oyun bekliyoruz. Evet, bitti.
Yes.
iki sıfır biz yendik. Bizim takım.
Ay ay ay.
Bir tur daha oynayacağız. Abi takımından rahatsız mısın?
<laughs> Yo rahat.
Renk değiştirelim mi?
Fark etmez benim için.
Tamam hadi o zaman. Hadi yenmeye çalış dostum bizi. Yenemeyeceği için.
Mantığı çöz abi, mantığı çözdünüz en azından.
<laughs> Esat.
Başladı.
Haydi bakalım dalalım bunlara bir.
Dalalım abi.
Yine küçük harita çıktı bu arada.
Ah, küçük harita.
Evet, küçük harita güzel.
Evet, bu haritayı biliyoruz kanka, yenebiliriz.
Ah.
Lan alttaki kutu şeyine gittim. Esat için bandı aldılar.
Kanka ben de bandajlıyım. Bir gelsen çok güzel olacaktı.
Geliyorum.
Samet aldın mı bandajı?
Abi git aldım. Allah'ını seversen git abi.
Süper. Kanka koyacağım büyük ihtimal. Haydi. Vuramazsa koyacağım. Koydum kanka.
Aa işte bu.
Aha.
Geldi abi.
Süperiz abi.
Arkamda. Geliyor abi, soldan geliyor.
Geliyor abi.
Abi geldi.
Of ne pat. Oğuz koru kanka.
Zaten azdı canım. Abi soldan kaçıyor he.
Oğuz koru kanka.
Gördüm kanka. Önüne.
Aa.
Ateş et Samet. Samet ateş ölmesi lazım. Esat must die.
Koruyorum bro. Koruyorum.
Oğuz korusana kanka. Kanka korusana.
Lan
Süpersin be.
Esat beni.
kanka kanka.
Süpersin be.
Ya inanmıyorum.
Süpersin.
Esat arkanda aldı bantı.
Tamam.
Samet bas.
Aşağı aşağı düş.
Abi araya düştü.
Oğuz ben de öldüm. Oğuz ben de düştüm.
Tamam kanka, bekliyorum senin çıkmanı.
Çok iyi ya.
Baba nereden ateş ediyor bize bak bak.
Kaan abi yerini belli etmese.
Etti bile. Sen tut Oğuz. Ben gidip şeyini alayım. Bandajını alayım.
Abi bir tane vuruldum, ben olsam defansa çekilirdim. Lan nerede?
<laughs>
Oğuz, Oğuz, vuruyor Oğuz.
Aa tek attı yine Esat. Geliyor. Ortaya doğru gidiyor abi.
Kanka ben de öldüm.
Yapma yapma.
Samet iki vuruşluk hakkım var kanka. Önüme geç siper et.
<laughs> Abi hay böyle işin ya. Düştüm.
Düştü.
Samet hayır. Samet vururlarsa gidecek.
Ya.
Samet yardım istiyorum. Samet yardım. Hayır ya.
Helal Esat.
Oğuz yürü. Oğuz yürü.
Kanka şu an ortadayım. Allah.
Oğuz yürü yürü.
Esat savaş devam et. Lan vurdu.
Pat.
Evet. Koydum abi.
Yo, iki öndeyiz abi. iki bir öndeyiz. Kanka falça da daha iyi lan.
Aynen.
<laughs> Ya
Falça da vallahi daha iyi.
Alçıda tam kesin vuruyor.
yakındayken falçata kesinlikle.
Ya. Kaan abi ne yapıyorsun?
Oğuz çok güzel. Oğuz sadece defans yapalım. Gel ya gitme.
Samet yüklen yüklen Samet. Yüklen gel bunları.
Esat ortada bir tanesi abi. Dikkat edelim.
Tamam kanka ben buradayım. Sen gelene kadar dayanırım. Düştü aşağı kanka.
Samet yüklen kanka.
Yüklenmeyelim abi, gel ya. Defans yapalım bari.
Tamam. Ben defans yapacağım.
Kanka iki bir yeniliyoruz.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs>
Ne defans?
<laughs> iki bir yenilelim abi.
Evet.
Esat
<laughs> Allah'ım.
Fark yemeyelim diyor.
<laughs>
Samet sen gel abi gel. Adamları vurmaya çalışıyor oğlum. beş saniye şey yapamıyorlar. Cooldown'ları var.
Merhaba canım.
Helal Samet. Helal.
Abi dalıyor, dal hadi. Abi sen niye öldün? <laughs> Abi sen...
Kanka uğraştım ama. Evet bas bas Samet.
Bas Oğuz bas. Bas kanka ben tutuyorum.
Oğlum niye vurulmuyor lan? Hah.
Esat zamanlarını yiyorum, haberi yok.
Abi haberim var.
<laughs> Benim bence yok.
Bence var.
Ah. Nereden vurdun lan?
Güzel. Esat dikkat et bro, on sekiz saniye.
Kanka vuruldu.
Öldün mü?
Samet hadi.
Yo, ölmedim canım. Burada bir yerde kanka.
Samet aldın mı?
Burada bir yerde.
Aşağı düştü yine. Geldi.
Falçatanın gücü.
Aa, patladı Oğuz çabuk. Oğuz çabuk.
Aa beni de patlat ha. üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Hay abi ya.
Ya.
<laughs> Olamaz ya.
Bir defa kazandı.
Araya düştüm bir de.
Çok...
iki bir. Abi sizde gelişme var ama iki bir yaptınız.
Çok... Aynen çok iyi ya. Son bir el atıyor muyuz?
Atıyor muyuz son bir?
Hadi son bir el.
Atalım abi. Aynı harita olmuyor ama.
Hadi son. Hayır, farklı harita atıyor abi.
Evet atıyor.
Bu harita güzel de o yüzden.
<laughs> Aynen bu haritayı biz çözdük de.
Evet yine fabrika haritası.
Abi doğru. Heh. Esat hadi basalım abi.
Tamam kanka.
Yine büyük harita mı abi?
Evet.
Aynen büyük harita Samet.
Esat basıyoruz değil mi?
Bas bas.
Bastım kanka.
Kaan abi.
Birini ben de gördüm. Aa patladım Oğuz.
Tamam kanka. Ben ilerideyim, adamların bantını alacağım şimdi.
Yok ben Kaan'ı karşılayacağım zaten burada.
Beni kimse karşılayamaz. <laughs> Kutuların efendisiyim oğlum ben.
Bak gelişe bak gelişe.
Harbiden iyi karşıladın mı?
Büyük bir sessizlik oldu. Ne oldu?
Aynen ha.
Arkanda geliyor abi, biliyorum, gördüm.
Samet geliyor. Samet geliyor.
A
<laughs> Sen saklanacağını mı zannediyorsun lan orada? He? Ah.
abi öldürdü.
Oğuz çok iyi. Geldim Oğuz.
Saklanacağımış. <laughs> Lan arkadan çıktı.
Geliyor mu Oğuz?
Gel buraya gel.
Kaç kanka kaç geliyorum. Kaç.
Esat kaçabildiğim kadar kaçıyorum abi.
Kanka ben diğerinin peşindeyim dur.
Samet alman lazım.
Abi arkamda.
Samet öldürmen lazım.
<laughs> Abi sen ne?
Bantlı'yı.
Ah.
Bantlı'yı öldürüp alman lazım Samet.
Esat aldın mı bandımızı?
Kanka. Kanka bandı almadım. Bandı almadı ki adam. Aldırtmadım ki adamı.
Aldırmışsın abi. Adamda bant gözüküyor. Bak bant işareti var yukarıda.
O gitarist almış o zaman. Takım elbiseyi öldürdüm çünkü.
E, yani biz iki kişi.
Hadi Esat bekliyorum senden.
Tamam kanka. Sen sen sak.
Samet hadi abi yardım et.
Abi
Oğuz sen sak.
Git kutumuzu al Samet.
sen git. Sen git abi, ben geliyorum.
Tamam kanka ben saklanacağım abi.
Esat şu an korkudan ölüyorum Esat.
Oğuz güzel bir yere saklan kanka.
İnşallah.
Samet kafa, kafasında bantlı bir tane kutu olacak. Kırmızı bantlı.
Allah Allah.
Ben saklanıyorum abi yere.
Oğuz hadi sen saklambaçların ustasısın hadi.
Kanka çok güzel saklandım. Hatta oyunun bug'ını kullanıyorum.
Ciddi misin?
Oo, hiledir bu.
Mükemmel.
<laughs>
Hileye girer. <laughs>
Ben de Kaan'ı... Aha buldum Kaan'ı.
Beni kimse bulamaz.
Ha bulamam.
Ben de oyunun buguna saklanıyorum. Hayır, nereden buldun lan sen? Lan?
Esat öldüm.
Oğuz koy. Koy. Koysana Oğuz.
Kanka buradaymış ya.
Ha.
Bak <laughs> elle bant aldı.
Süper.
<laughs> Elle bant aldı, kaçmaya çalışıyor ya.
Bari onu yapabilir. Ya Kaan abi nasıl buldu seni ya?
Kanka bilmiyorum ki, aradı ya. Aradı taradı. Samet sen niye bulamıyorsun onu?
Abi gitmiş en arkaya saklanmış.
Oğuz koru bandı.
Koru bandı ne lan? Koru bandı.
Koli bandı, koli bandı.
Koru bandı.
Orion bandı. Aldılar yalnız.
Bu nasıl bir korumaktır Oğuz ya?
Hadi Oğuz.
Kafana kafana vurayım böyle abi. Git. Evet, Gitaristv iptal Esat. Sadece Samet var.
Tamam.
Bakalım Samet ne yapacak.
Seke seke geliyorum kanka bak.
Vay kanka ver ben koyayım.
Hop iki sıfır.
Tamam.
Oha tan nereden ateş ediyor?
Legolas mısın lan sen? Oha önümüzdeki adammış.
<laughs>
Lan git.
Kaan abi vur şunu.
Samet vur, Samet vur, Samet. Tamam.
Aa patladım Esat ben.
Tamam kanka ben kaçıyorum.
üç, iki.
Oh kanka alıp hemen vur.
Kaçamıyorum kanka.
Vur şunu, beni koru.
Biri patladı.
Beni koruman lazım Samet.
Abi.
Samet beni koru.
Bak kendini düşün.
<laughs>
Hop tamam.
Samet ya bu.
Ba- bantla vuruyor.
Esat bir daha basayım da yalnız bitti büyük ihtimalle.
Bitti zaten otuz saniye. otuz saniye kaldı kanka, yenemezler zaten.
Nasıl gelemeyiz? Son bir atak yapalım abi.
Gelemezsin diye yenemezsin kanka.
<laughs>
<laughs> Geliriz ama.
iki sıfır çünkü.
Hadi beyler hadi çıkın da bari bak etrafa sıkıyorum boş.
Samet gururumuzla yenilelim gel.
Gel abi.
Beyler çıkın da savaşak.
Geliyoruz kanka. Meydana gelin.
Al.
Patladı mı?
Hadi abi. Run.
Hepsi, hepsini yeneceğim Samet.
Samet çok geç inandın yalnız. Oha. Kan pan, bantla,
Aa, Esat'ın ağzını burnunu kırdım.
Hadi abi kaç.
bantla patladı.
Abi son saniye açılıyor.
Kanka bant bizde.
<laughs>
Abi yalnız bir dakika abi çok kötü yenildiniz ya.
Bant bizde beyler.
Abi her eli biz kazan, bir insan yani bir eli kazanır.
Evet.
Bir el kazanır.
Evet kesinlikle.
Yani
O da
Önemli olan abi
açık.
olur ya. O
oynamak.
Evet.
da olur ya.
Önemli olan.
Olmaz abi, bu olmaz. Vallahi da olmaz, billahi de olmaz. Ve geldik arkadaşlar videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün Esat'la birlikte üç sıfır yendik. Karşı rakibimizdeki takım elbiseli Gitarist T V'yi üç sıfır yendik.
Gel Kaan abi gel gel. Atlayalım mı Kaan abi, gel şuraya.
Yani daha ne olsun yani. Daha nasıl yenelim ben bilmiyorum.
Gel gel.
Eğer daha fazla what the box, yani bu kutu ne?
Hadi üç.
Neyin kutusu? Nasıl bir kutu? Bilmiyorum bu.
Neyin kafası?
Nasıl bir neyin kafası? Aynen. Neyin kafasının gelmesini <laughs> istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. YouTuber kardeşlerim kanallarına da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.